Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Shadowland rekoruyla karşınızdayım. Yeni Shadowland rekorumu göreceksiniz. Daken'la başladık. altmış beşinci kattan başladım. Çok böyle sıfırdan başlamayı hiç düşünmedim açıkçası. Dedim ki böyle ileri katlarda başlarım. İstediğim birkaç karakteri gösteririm diye düşündüm. Ve en iyisi de böyle olması gibi gözüküyor. E, Daken'da çok bir şey yok, haberiniz olsun. Yani çok e, dizmedim daha Daken'ı. Yeteneklerini altı yaptım. üçüncü, dördüncü ve beşinci yeteneğini altı yaptım. yüz kırk hasar arttırma var Daken'da. Ee, onun haricinde şu anda hasar kaçırıyoruz. Sıkıntı değil. Sadece Daken'ın böyle, e, çok iyi olmayan bir build, yani dizilim haliyle gösteriyorum size. Ve gayet iyi bir hasarı var. yüz kırk hasar arttırma var. I S O sekizlerin hepsi altı yıldız bile değil. Ee, onun haricinde detayları full diyebilirim. Savunmayı yok sayma, bekleme süresi ve kritik hasar full. Ve gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde en kolay katlardan birisi yok edici kasını çok rahat bir şekilde kesiyor. Ve altmış beşten gidebileceğim kadar yeri full göstermeyeceğim. Ba- bazı karakterleri, yani bazı karakterleri göstermeyeceğim. Ee, onu söyleyeyim en baştan. Daken mesela çok yeni gelen karakterlerden bir tanesi diye gösteriyorum. <clears throat> Onun haricinde Scream olacak, Scarlet Spider olacak. Bunlar hakkında tabii ki yorumlarımı da söyleyeceğim oynarken. Şöyle artık yavaştan finishleyelim. Çok az kaldı. Çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. Şimdi finish atacağız. Çok kolay bir kat zaten. Süper kütlerin en sevdiği katlardan bir tanesi yok edici katı ve ilk katımızı bu şekilde kesmiş olduk. Hemen diğer kata geçelim. Evet, sıradaki karakter Bullseye. Aslında biraz daha saklayabilirdim ama çok da saklamak istemedim. Ee, şöyle yüz altmış hasar arttırma var. Herhangi bir şey yok ve gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde hasar vuruyor Bullseye. Biraz kaçak oynamamız lazım çünkü kostüm yok. Ee, normalde son kostüm lazım. Çok hasar yiyoruz, bu normal. Ee, bu yetenekler fazla hasar vurmuyor. Sadece on saniye daha bekleyip altıncı skill'le finish'i vermemiz lazım. Şimdi biraz kaçıyorum ve altıncı skill'i bekliyorum. Ve şimdi altıncı skill'i kullanıyorum. Hasar arttırmada devreye girdi mi büyük ihtimalle finishleriz şimdi. Aynen öyle, şu anda son bir iki daha vurduk mu tamam. Çok güzel bir şekilde bu sayede kestik. Aslında böyle bir yetmiş beş üstü görür, seksene doğru bu kostümle bile görebilirdi. Yani bu build'ini daha yapmadım. E, I S O sekizleri yoktu.
Yani yetenekleri de iyi değil falan. Ya daha tam bir karakter değil ama zaten C T P falan taktığımızda yüzüncü katları falan çok rahat görür. Öyle bir karakter. Hemen devam edelim. War Tiger'la devam ediyoruz. Şimdi tabii ki lider aldık bu sefer. Ee, güzel bir kat gelmedi. O yüzden ben de War Tiger'a liderle, yani liderle bir şekilde oynayayım dedim. Lider olması lazımdı. War Tiger çok güçlü bir karakter. Lidersiz de yüksek kat keser. Ee, ama tabii ki katına göre, yani burası zor bir kat. Bu üç karakter çok kanser karakterler ve en kanser katlardan bir tanesi burası. O yüzden lidersiz oynamaya çok da yemedi diyeyim açıkçası. Ama bakın gördüğünüz gibi Nick Fury çok iyi bir lider. Yancılığından tabii ki yararlanamıyoruz. Sadece liderlik özelliğinden yararlanıyoruz. Tüm saldırı veriyor. Ee, bizim için yeterli. Nick Fury öldü mü bu arada? Ha, yok, ölmemiş. Dedim niye bunların hepsi bana saldırıyor. Tamam. Güzel bir şekilde <clears throat> devam edelim şöyle. Canları kalmadı. Nick Fury hala yaşıyor. Bu güzel bir haber. Şöyle beş yapalım. bir yapalım. iki yapalım. Her şeyi kullanalım. Çok fazla rotasyona önem vermeden oynuyorum bu arada. Ve ona rağmen çok güzel bir hasarı var. Şöyle devam edelim. Artık şunlardan birkaçını finishlesek çok güzel olacak Nick Fury, değil mi? Hemen şunu finishleyelim. Tamam. Ee, Black Widow geldi. Buranın en kanser karakteri Black Widow açıkçası. Hasarların hiçbirini tutturmadık. Çünkü rotasyon kullanmadan oynuyorum şu anda. Ama az sonra hasarı kullanmak zorunda kalacağız. Çünkü şu an tam bir buçuk dakika kaldı. Şunu yavaştan şöyle hasar patlaması lazım ki kesebilelim. Az sonra beşinci skill'de hasar patlayacak. Evet, patlamadı. Heh. Şimdi hasarı biraz düzene sokmamız lazım. Şöyle dördü kullanalım. Evet, şimdi hasarı patlattık. Güzel. Şimdi şöyle iki, bir, üç yapacağız. dört yapacağız. iki, bir, yine üç yapıyoruz. Burada beş yapabiliriz. iki ve dört yapıyorum. Evet, buradan sonra aslında karakterlerimiz güçlü. Kat geçmeyecek karakter kalmadı sanırım. Büyük ihtimalle kalmamıştır. Evet, burada bayağı zor. War Tiger'ın dizilimi çok iyi değildi diye hatırlıyorum. O yüzden aman aman aman. Buradan sonra sıkıntı çıkarma başımıza, uğraşmayalım Black Widow ablam. Hiç deneme yapmak istemiyorum. Rotasyonu da kullanmıyorum zaten. Şöyle. Hani bölümü geçmek için tüm tuşlara basarsınız ya. Aynı o şekilde gidiyoruz şu anda ve Şimdi finish'i veriyoruz. Güzel. on beş saniye kala yaptık. E, War Tiger'ımız çok iyi değildi. Nick Fury atına güzel bir şekilde kestik. Geldik Taskmaster'a. Önceki rekorumda yetmişinci katta kullanmıştım diye hatırlıyorum. Çok güzel bir karakter. Hiç dizili değil bu arada, haberiniz olsun. Sıfır dizili. Sadece yüz altmış hasar arttırmalı bir ekipman taktım. E, atış hasarı yüz altmış hasar arttırma. Sadece hasar arttırmasından yararlanıyorum bu arada. Onun haricinde yeteneklerin hepsi bir seviye. Sadece kostümlü haliyle neler yapabilir şu anda onu görüyorsunuz. Normalde Scream'i kullanacaktım bu katta ama dedim ki Taskmaster'ı kullanayım. Zaten yetmişte kullanmıştım. Ee, bu seferlik dedim ki Scream'i deneyeyim yüksek katlarda. Kesemezse de sıkıntı değil ama Scream şu anda, ee, beğendiğim, ya en beğendiğim karakterlerden bir tanesi olduğu için ee, biyometrik seçici paketi, yani biyometrik seçici de, normal biyometrik seçici de. O yüzden Scream'i biraz böyle yetmişinci katlara bıraktım. Evet, çok rahat bir şekilde Taskmaster'ı kesiyor. Şu anda bir düşünüyorum acaba kullanmasam mı diye ama neyse, zaten çok fazla süper kötü kalmadı elimde. Ee, halletmemiz daha iyi olur. Şöyle şimdi atalım, beş kullanalım. Gördüğünüz gibi hasar falan da hiç dikkat etmeden çok rahat bir şekilde kesiyor. Güzel bir şekilde bir buçuk dakika civarında bitirmiş olduk. Şöyle iki bir yaptığımızda bitecekti. Tamam. Taskmaster bu şekilde. Yeteneklerin hepsi bir seviye. Uru dizilimi yok. I S O sekiz yok. Sadece ekipmanı var. yüz altmış hasar arttırma, bu kadar. Sıra geldi Groot'a. Groot'u da deneymemiştim hiç. Ee, sadece Shadowland için almıştım. Bakalım bu katta neler yapacak. Ee, çok bir şey dizmedik Groot'a. Hasarı şu anda pek bir gözükmüyor ama birkaç kat önce denemiştim. Hasarı bayağı iyiydi ama tabii ki o, e, çevik katıydı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, şu an evet hasarı biraz açılmaya başladı tabii ki. Normalde yancıyla deneyecektim ama dedim ki gerek yok, biraz sürsün. Hem de Groot'u biraz görmüş oluruz. Gördüğünüz gibi evet kendini göstermeye başladı Groot. Şimdi dördü kullanacağız şöyle. Ya çok güzel bir şekilde kesiyor. Yani hasarı baya baya var Groot'umuzun. Güzel bir şekilde devam edelim şöyle.
Güzel. Şöyle hasarımız patlayacak. Güzel bir şekilde. Yine dörtte devam edelim. Şöyle iki yapalım. bir yapalım. Hasarımız gitti. Şöyle birinci yetenekte hiçbir şey kullanmıyoruz. Tamam. Şu an tamamen karakterle oynuyorum. Belli bir rotasyona uymuyorum. Haberiniz olsun. Ya şu ana kadarki birçok karakter öyle ama yüksek katlara geldiğimizde böyle yüzlere falan yaklaştığımızda büyük ihtimalle tabii ki rotasyon kullanacağız. Rotasyon kullanmadan olmaz. Bir buçuk dakika civarı oldu ve son karakterlerimize de geldik güzel bir şekilde. Şöyle üç yapalım. Tekrardan iki yapalım. Tekrardan beş yapalım ve dörde geçelim ki hasarımız patlasın. Güzel. Şöyle iki yapalım. üç yapalım. Tekrardan beş ve dört yapalım. Güzel. Bir karakter daha gitti. Tam böyle yetmişinci katlar falan. E, Groot'un da yine ekipmanları falan iyi değil. Yani çok bir e, dizilimi olmaması lazım. Bayağı boş bir dizilim var şu anda ve güzel bir şekilde hasarını veriyor. Bir dakika gibi bir civa süre kaldı. Ve rotasyon falan yapmadan rahat bir şekilde gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde kesti diyebiliriz. Tamamdır. Burada da bitiriyoruz şimdi. Güzel. Groot bu şekilde kostümünü sadece Shadowland için almıştım ve yetmiş, böyle sekseninci katlar için ideal, benim kart değerimde olanlar için. Güzel bir karakter, güzel bir kostüm. Beğendim. Ares'e. Ares de benim çok beğendiğim karakterlerden bir tanesi oldu. Aslında ee, nasıl desem, efsanevi başma için yapmayı düşünüyordum ama daha sonradan vazgeçtim. Çünkü Gambit araya geldi. Ee, Gambit yaptık. Gördüğünüz gibi hasarı çok iyi. Ee, üç tane yeteneği altıncı seviye. Onlar da hangileri az çok tahmin ediyorsunuzdur. Özel ekipman olarak yüz kırk hasar arttırma var. Çok iyi bir özel ekipman yok. Ve gerçekten de tahmin ettiğim gibi vuruyor. Çok güzel bir şekilde vuruyor. Şöyle hemen bu iki karakter bitti. Bir dakika civarı bile olmadan iki karakteri de yok etti. Sıra geldi Jane ablamıza. Şöyle bir daha bir dönelim şöyle ve beşinci yeteneği kullanalım. Aslında Ares böyle seksen beş doksan keser tahminen. <clears throat> Elimde zaten güçsüz karakter kalmadı gibi. İşte bir Scream var, bir de Scarlet Spider var. Onları sadece deneme amaçlı bıraktım. Umarım kat geçerler.
Yani yetmişten sonra geçmeleri lazım. Kart değerlerimiz de en son rekorda çok iyi değildi. Şu anda güzel düzeylerde ve bir buçuk dakikada bitirmiş olduk. Ee, hiç yani şöyle potansiyeli aşılmış bir Ares'i düşünüyorum. Enerji tipli bir Ares'i. Çok rahat yüzün üstünde kat keser öyle bir karakter. Çok dizilimi olmayan Ares'te gördüğünüz gibi yetmişinci katı paramparça etti. Sırada Ant-Man var. Ee, yeni kategori üç yaptım. Yıkım C T P vardı zaten, yani yavaştan böyle bir yükseltmenin vakti gelmişti. Bir şeyler yapmanın vakti gelmişti Ant-Man'e. Bakalım nasıl, iyi mi değil mi göreceğiz. Yani, e, çok aslında böyle biraz ittifak fethi için bir karakter diyebilirim. Onun haricinde kategori üç yeteneğine bakalım. Hasarı fena değil diyebilirim. Yani aynen fena değil. Beşinci yeteneğin hasarı çok iyi. Onun haricinde dördüncü yetenek çok gereksiz uzun. Ama ittifak fethinde iş yapıyor tabii ki. Evet, kategori üç yeteneğini kullanalım. Yine dördü kullanacağım. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Şöyle artık birinin finishlenmesi lazım ki. Heh, tamam. Şöyle yine beşinci yeteneği kullanalım. Senin canının artık bayağı azalması lazım. Şöyle kategori üç yeteneğini kullanalım. Evet, Ant-Man çok gerekli bir karakter değil açıkçası. Çok yüksek kat kahraman da değil. Net bir şekilde yani. Şöyle ucu ucuna kesecek biraz. Onu bir söyleyeyim en baştan. Yıkım C tipi var. Kategori üç şu anda. Yani olabilecek en iyi düzeylerden birinde. Ve Evet, yavaştan bitirecek zaten. Tamam. Yani otuz saniye kaldı ve çok uzun bir sürede kesti gördüğünüz gibi. Yani Ant-Man'i yapmanıza çok gerek yok. Ben niye yaptım onu söyleyeyim. Şu anda küpüm vardı, kitabım vardı. Ee, Null'u yapmak için de daha fazlasıyla altın lazım. elli milyon civarı falan. O da böyle bir dokuz günde falan birikecek. Yani on, yani sekiz, yedi sekiz günde desek. Ee, onun haricinde altın da o sürelerde birikeceği için o yüzden böyle yaptım. Ant-Man'i yaptım. Hem de kullanmış olduk. Bu şekildeydi. Hemen geçelim, devam edelim. Ve Gladiator. En sonunda altmış seviye yaptım. Hiç e, aşım C T P var bu arada. Haberiniz olsun. E, hiç hasarı yok diyebilirim. Evet, hasarı hiç beklediğim gibi değil. Beklediğim gibi değil derken hasarı güzel. Aşım C T P var. Yetenekleri bir seviye. Evet, güzel bir şekilde kesiyor. Tabii katlar da artık yükseldiği için öyle kolay kolay kesemiyorsunuz. Birkaç karakter elimde kalacak yine. Öyle gözüküyor. Rage She-Hulk biraz beni üzdü diyebilirim. X yirmi üç falan da kullanacağız bu arada. Zaten kapak fotoğrafında büyük ihtimalle X yirmi üç koymuşumdur. Görmüşsünüzdür. Evet, Gladiator tam bir Superman gördüğünüz gibi. E, bu arada aşım C T P derken kudretli aşım C T P var. Normal aşım C T P yok. E, onun haricinde yeteneklerin bir seviye olması da tabii işi zorlaştırıyor. Yoksa burayı paramparça eder. E, bir enerji olduğunu veya bir öfke olduğunu düşünün. Tabii ki çok daha kolay keser burayı ama e, kudretli aşım C T P yapmışken birine takmak istedim. Dedim ki neden Gladiator olmasın, zaten kullanmıyorum. Kategori üç gelene kadar da kullanmayacağım. Bari öylesine o C T P'yi birine takayım dedim ve yaklaşık bir buçuk dakika civarında kesmiş olduk. Gladiatör'den memnunum. Shadowland için zaten almıştım açıkçası. Ve işimi de gördü. Güzel bir karakter, beğendim yani. Bakalım Black Bolt neler yapacak. Hasar arttırma ekipmanı yok gördüğünüz gibi. Ben çok bir şey yapmasını beklemiyorum açıkçası ama kesedebilir, belli olmaz.
Çünkü sonsuz yeteneği var. Belki Black Bolt'u videoya koymam. Böyle uzun sürenleri koyar mıyım bilmiyorum ama belki koymam. Ama bir buçuk dakikada falan yarı canını götürürse keser zaten. Şöyle tekrardan. Aslında şöyle bir yüz kırk yüz altmış hasar arttırma taksam çok rahat bir şekilde içinden geçecek gibi duruyor. Ama hiç ekipman takmadan da keser mi sadece onu merak ediyorum kostümde. yetmiş seviye. Normalde otuzuncu katlarda kullanacaktım. Ama dedim ki daha yüksek katlara saklayayım. Bu arada kesecek gibi. Belki videoyu hızlandırırım bir ihtimal. Diyeceğim de ne gerek var. Yani iki dakika civarında yarı canını götürdü. Yani bu demek oluyor ki güzel bir şekilde kesecek. Hasar arttırma olmadan sadece kostümün gücüyle yetmiş üçüncü katı kesti. Ya düşünün bir C T P olduğunu ve kategori üç olduğunu, yüzüncü katları zorlar. Evet, tam bir buçuk dakikada böyle bayağı canını eritti. Şu anda sadece düşünüyorum acaba hangi karakterleri kullanamayacağım. Aklım sadece onlarda. Scarlet Spider'ı biraz kullanamayacağım gibime geliyor. Yani Scream'i bir şekilde yok edici kasımda kullanırız ama Scarlet Spider'ı gösterememek üzücü bir durum olabilir. Ama belki de kullanırım, bakalım. Katlara bir bakayım da. iki dakika civarında kesti değil mi? Şurada son bir vuruş yapacağız büyük ihtimalle. Aynen. iki dakikada kesti. Ekipman yok. Hasar artırma yok bu arada gördüğünüz gibi. Black Bolt zaten çok güzel bir karakter. Sadece önem, yani öncelikli bir karakter değil ama hasarı tabii ki de muazzam. Geldik Scarlet Spider'a. En uygun kat burasıydı. Bu Raccoon katı kesinlikle. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Burada ikinci yetenekle çok fazla oyalamanız gerekiyor. Yoksa hasar alırsınız. Hasar almak da ne demek? Öldünüz demek. üç, beş, dört yapıyoruz yine. Güzel. ikide tuttuk biraz. Yine üç, beş, dört yaptık. Hasarımız patladı. iki ile oyalayın. bir.
Yine hasarımız patladı. Yanlış yere yere gittin. Scarlet Spider, aman aman. üç beş dört yaptık. Aa, bir kere yakalarsa affetmez. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Şu anda çok gergin oynuyorum çünkü yakaladığımı bırakmayacak. Onu biliyorum. O yüzden de biraz daha böyle sakin ve odaklı oynamaya bakıyorum. ikiyi kullanalım. Şöyle biri kullanalım. üç beş çok güzel yerde attık bunu. Onu da yok ettik. Ha gayret. Olacak. üç beş. Sakin ol Rakun. Sıkıntımız yok. ikiyi kullandık. üç beş dört. Bunu yanlış yere yaptık ama sıkıntı değil. Ee, onları yok etmemiz gerekiyor. Mutlaka. üç beş dört tamam. Hasar patlamayacak olsun. ikiyi kullandık. Yine de çok rahat bir şekilde kesecek. Sıkıntımız yok. Şu anda hasarları kaçırıyoruz ama yakalanmamaya da bakıyoruz. Yine ikiyi kullandık. Çok az kaldı. Buradan sonra ne olur sıkıntımız olmasın. Evet ve bitti. Gördüğünüz gibi Scarlet Spider lidersiz kesti. Ekipmanları altı seviye. E, urularını biraz dizdik. I S O sekizleri altı yıldız. E, ekipmanda kritik hasar yüz seksen hasar arttırma var. Güçlü tabii ki ekipmanı. Ama enerji C T P bir şekilde, tabii bu, e, ileri oyuncular için enerji C T P varsa Scarlet Spider için on numara C T P diyebilirim. Rotasyon çok basit. üçü iptal ediyorsunuz, beşi iptal ediyorsunuz ani bir şekilde ve dörde basıyorsunuz. Hasar patlıyor. Daha sonra iki ile devam edin. Ee, buralarda çok dikkatli olun, yakalandınız mı bırakmaz çünkü Rakun. Ve lider varsa böyle ufaktan çok çok tatlı olur. Ve yeni göz bebeğimiz X yirmi üç. Rogue ve X yirmi üçten birini seçmem gerekiyordu. Ben de dedim ki Rogue'u zaten, zaten kategori üç yapamayacağım. Gerçi bu ablamızın da altıncı yeteneğini açamıyoruz ama e, bilmiyorum, X yirmi üçü almak istedim. İlk önce kostüm indirimi bitmeden tabii ki, e, siz söyleyin onu. Rogue'un da kostümünü alacağım. Zaten tüm kostüm indirimi gelmedi. Normalde gelmesi gerekirdi ama gelmedi. Gördüğünüz gibi tür avantajı olmamasına rağmen çok güzel bir şekilde, gerçi şey çeviye karşı var ama dövüşçüye karşı aynı durumda olduğu için çok da bir avantajı yok.
Çok güzel bir şekilde kesiyor. altmış altı seviye yaptım. Tabii ki biraz seviyesini kastık gördüğünüz gibi. Beşinci yeteneği çok muazzam. Potansiyelini açacağım en yakın sürede. Merak etmeyin. Çok muazzam bir hasarı var. Ben gerçekten çok beğendim ve kostümü mutlaka öneriyorum. Hem klasik X yirmi üç kostümü olduğu için, klasik değil de yani işte bildiğimiz bu sarı kostüm var ya, Wolverine'in klasik kostümü olduğu için benim gözüme çok hoş geldiği için de bu şekilde almak istedim. Ve hasarını görüyorsunuz. Diziliminde çok bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Ne vardı işte? Ee, yüz altmış hasar arttırma taktım. Ee, onun haricinde şöyle yavaştan bitersen çok tatlı olacak. Daha fazla uzatmayalım. Bir buçuk dakika ideal. Heh. Ee, Uru dizilimini daha yapmadım. I S O sekizleri böyle altı yıldız falan. Daha yolu var. Ekipmanlarını altı seviye yaptım. Muazzam bir kostüm. Mutlaka alın. Sıra geldi Scream'e. Ee, Scream'de yüz yirmi hasar arttırma var. Ee, onun haricinde başka bir şey yok. Evet, onu da kaçırdık zaten. Çok da önemli değil. Normalde yok edici katı olsa şu anda çok rahat bir şekilde keserdik. Onu net bir şekilde söyleyeyim ama biraz da karakterin sınırlarını zorlayalım diye düşündüm. Bence mantıklı düşünmüşüm. Ee, yüz yirmi hasar arttırmaya zaten hiçbir şey biliyorsunuz. Siz yüz kırk, e, yüz altmış civarı bir şey takın mutlaka en az. Yine takabiliyorsanız daha yükseğini takın da. Şimdi üç beş yapacağız yine. Şöyle söyleyeyim ki, ee, ekipman bulamadım. Yani o yüzden yüz yirmi hasar arttırma taktım. Ee, son bir iki gün altınım yetmeyecek. O yüzden dedim idareten bir şey takayım ki yavaştan, e, halledeyim burayı. Hasarı kaçırdık. Ant-Man abimiz kaçmazsa burayı güzel bir şekilde hallederiz. Şöyle dördüncü yeteneğimizi kullanalım. Hasarı tamamen kaçırdık. Bir yerde yakalayacağız ama sıkıntı değil. Tekrardan dört yapalım, iki yapalım, bir yapalım, beş yapalım, üç, dört yapalım. Biraz rot-, rotasyondan şaştım. Sıkıntı değil. iki yapacağım tekrar. dört yapacağım. Şöyle yine iki yapacağım. üç, beş yapacağım. Tamam. Az sonra hasar patlamasını yakalayacağız.
Evet, şu anda yakaladık gibi. Heh, tamam. Şöyle tekrardan iki, yine bir dört yapalım. üç, beş yapıyoruz yine. Az önce bu arada hiç hasar arttırma olmadan denedim. Yine kesti. Son saniyede bir sıkıntı oldu. Gördüğünüz gibi finish'i verdik mi? Verdik. Az önce hiç hasar arttırma yoktu. Çift kritik hasarlı bir ekipman vardı. Onda da kesti. Sonunda Ant-Man bir kaçırma yaptı. Bu hasar vurdu ve öldüm. Dedim ki bir hasar arttırma takayım en azından ufak. Biraz daha hem kısa sürsün hem de halledeyim diye. Hasar arttırma olmadan bile bu katı kesebiliyor. Haberiniz olsun ki şu andaki hasar arttırmada yüz yirmi, yani hiçbir şey. Karakter muazzam. Ve geldik Silver Surfer'a. Authority C T P var. Elimde kalan tek karakter Red She-Hulk oldu. O yüzden biraz üzgünüm. Hiç elimde karakter kalmasını istiyordum ama yapacak bir şey yok. Silver Surfer'ın Authority C T P'si olduğu için hasar arttırma da, yani hasar arttırması da yok. Ama yine de her türlü bu haliyle bile, altmış seviye haliyle bile seksen doksan keser, haberiniz olsun. Böyle beşi anında iptal edip dördü ve ikiyi vuruyorsunuz. Rotasyonu, az önce rotasyona uymadan oynadım galiba. Şöyle beş, dördü yapıyorsunuz. dördü vuruyorsunuz. Biraz erken vurdum bu arada. Şöyle yine üçü vuralım. beş iptal. Zaten rahat bir şekilde kestiği için sıkıntı yok. Rahat bir şekilde kesiyor. Yani Authority C T P var. Hasar arttırması yok. Ya Silver Surfer için böyle endişelenmenize gerek yok. Shadowland'da çok rahat bir şekilde her haliyle yüksek kat keser. Önceki rekor denememde kaçta kullandığımı hatırlamıyorum ama daha düşük katlarda kullanmıştım. Şu anda yetmiş yedide kullanıyorum. Bundan sonra bu arada full, e, altıncı skill karakteri ve kategori üç karakterlerimiz kaldı. Büyük ihtimalle bu ilk partımız olur. İlk partımızı bitirmiş olalım. Bunu bugün atarım. Belki bir gün arayla atarım. E, bu şekilde bir tek elimizde Red She-Hulk kaldı. Bunu da söylemiş olalım. Buradan sonra altıncı skill karakterler ve kategori üçlerle devam edelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.